Fırat Üniversitesi Keban Meslek Yüksekokulu 2021-2022 eğitim ve öğretim yılı açılış töreni yapıldı.
Keban Meslek Yüksekokulu 2021-2022 akademik yılı açılış töreni Keban'da yapıldı. Keban Meslek Yüksekokulu konferans salonunda yapılan törene Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, Keban Meslek Yüksekokulu Müdürü Doçent Doktor Haşim Pıhtılı, Keban Belediye Başkanı Fethiye Atlı, öğretim üyeleri ve öğrenciler katıldı. Törenin açılış konuşmasını yapan Keban Meslek Yüksekokulu Müdürü Doçent Doktor Haşim Pıhtılı, bu dönem eğitimlerin yüz yüze yapılacağını söyledi.
Siz değerli öğrencilerimizden beklentimiz araştırmaya gönül vermiş ve topluma hizmet sorumluluğu bilinci ile mesleki yeterlilikleri kazanmış bir birey olarak mezun olmanızdır.
Keban Belediye Başkanı Fethiye Atlı ise Keban Belediyesi olarak her zaman öğrencilerin yanında olduklarını ifade etti.
Rabbim de sizlere kolaylık versin, sizlere de Rabbim zihin açıklığı versin, maneviyatınızı yükseltsin. Çünkü maneviyat bu dönemde çok önemli arkadaşlar.
Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş ise Fırat Üniversitesi'nin öğrenci bakımından bölgede 3. sırada olduğunu dile getirdi.
Biz çeşitli araçlarla, çeşitli yollarla topluma hizmet ediyoruz. Yani bizim işte iki tane hastanemiz var. Fırat Üniversitesi Hastanesi ve Diş Hekimliği Hastanemiz. Bunlar hem Elazığ hem bölgeye toplumsal hizmet faaliyetlerini yürütüyor. Ayrıca hocalarımız çeşitli projelerle de toplumun çeşitli problemlerine yön veriyorlar. Onlara katkı sunuyorlar.
Rektör Profesör Doktor Göktaş ayrıca öğrencilere derslerine odaklanmaları gerektiğini ve diploma notlarının çok önemli olduğunu da vurgulayarak öğrencilere başarılar diledi.
Burada öğrenci olduğunuzu unutmayın. Başarılı olun, notlarınız yüksek olsun. Ben tekrar değerli kardeşlerim 2021-22 akademik yılının hepiniz için hayırlara vesile olmasını diliyorum.